Grafik düellosuyla devam ediyoruz. Bu kez Burcu ile birlikte devam ediyoruz. Burcu, şimdi konut fiyatları tarafına şöyle bir bakalım. Çünkü reel olarak aslında bir gerilemeye işaret ediyor ve dolayısıyla e, yani oradaki yolun sonu mu yoksa e, beklenti şekillendiği için, tam tersi şekillendiği için mi bu kez satmak isteyen ama çok da gönüllü olarak almak istemeyen de e, bir e, alıcı ve satıcı profili mi var?
Hmm.
Bu nereye kadar sürecek? Faiz indirimi konuştuğumuz temada da tam tersi mi olacak? Bakalım, bunları değerlendireceğiz.
Ben de tüketici güvenini tarafına bakacağım. Bir de kısa vadeli borç istatistikleri açıklandı. Geçtiğimiz hafta B H T güveninde böyle karışık bir görünüm vardı. Benzer görünüm tüketici güveninde var. TÜİK ve Merkez Bankası'nın ortaklaşa hazırlamış olduğu veriler. O tarafta da karışık bir görünüm var. Ben de ondan bahsedeceğim.
Peki o zaman başlasın mı?
Başlayalım.
Başlasın grafik düellosu diyoruz. Efendim şimdi ilk olarak şöyle bir konut fiyatı Nisan'da reel olarak yüzde üç virgül altılık bir gerilemeye işaret etti. Peki nereden kaynaklandı bu gerileme? Yani e, enflasyonla kıyasladığımız noktada enflasyon artış hızından aslında üç virgül altılık kadar bir reel olarak gerilemeye işaret etti. Nomine olarak fiyatlarda bir artış olsa dahi. Çünkü konut fiyat endeksi, Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksini yayımlamış olduğu konut fiyat endeksine göre konut fiyatlarındaki yıllık artışa baktığımız zaman otuz iki virgül dokuz seviyesinde. Dolayısıyla yani enflasyonla kıyasladığımız noktada yıllık bazda da bir reel gerilemeye işaret ediyor. Aylık bazdaki artış hızı ise yüzde bir buçuğa gerilemiş bulunmakta. Fiyatlar reel olarak ise toplamda üç virgül altılık bir azalışa işaret ediyor. Şimdi arındırılmış fiyat değişimlerini izlenen konut fiyat endeksi aylık bazda yüzde bir buçuk artarken yüz yetmiş altı virgül dört seviyesinde gerçekleşirken fiyatlar yıllık bazda ise yüzde otuz iki virgül dokuz seviyesinde artmaya devam etti. Böylece konut fiyatlarındaki artış ivmesi yıllık bazda da devam ederken aylık bazda gerilemeye işaret etti. Neden? Nereden kaynaklandı bu? Elbette faiz artışı indirimi ikileminden kaynaklandı. Şimdi faiz indirimini konuşmaya başladığımız günlerde, o on dokuz Mart sürecinde ve indirim patikasının gerçekleştiği günlerde özellikle ilk tepkiyi konut piyasası vermişti. Çünkü bundan çok uzun zaman önce değil, çok daha yakın zaman öncesinde, iki bin yirmi üç öncesindeki, özellikle şöyle gelin bakalım hemen o fiyatlardaki artışa, iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde gelene kadarki olan süreçte sert bir artışa işaret etmişti. iki bin yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç yıllarında özellikle Konut fiyatlarındaki reel olarak artışlar zirve seviyelere çıkmıştı. Unutmayalım ki özellikle heterodoks politikaların benimsendiği noktadaki fiyat artışları bugün üç virgül altılık bir gerilemeye işaret etti derken elli dokuzluk bir artışa işaret etmişti. Dolayısıyla artık konut ihtiyaçtan daha çok yatırım enstrümanı olarak en çok tercih edilen enstrüman olarak yatırımcılar tarafından görülürken e bir de stokları sınırlı olunca otomatik bu süreç fahiş bir fiyat artışına gelmişti. Bugün geldiğimiz noktada kredi piyasasının sıkılaştırılma hikayesinin ana vurduğu sektörlerden bir tanesi de konut piyasası oldu. Dolayısıyla konut piyasasındaki hareketlilik özellikle şurada iki bin yirmi dörtten yirmi beşe geçişte mesela yukarı yönlü bir ivmeyi şurada görüyoruz. Nereden kaynaklanmıştı? Yine faiz indirim beklentisinden ve merkezin faiz indirim patikasından. Sonrasında on dokuz Mart sonrasında gelişmeler, makro ihtiyati tedbirler, bir kez daha sıkı duruşun yinelenmesi, hatta olduğundan da daha sıkı duruşun yinelenmesi ki makro ihtiyati tedbirlerle bu tarafı da görmüştük. Bu kez başını şöyle bir aşağı yönlü çevirdiğini gösteriyor. üç virgül altılık bir gerilemeye işaret ediyor. Dolayısıyla almak isteyen yatırımcı, konutu almak isteyen yatırımcının pek iştahlı olmadığını, çünkü alternatif yatırım araçlarının bugün yüksek getiriler sahip olduğunu ve önünün de faiz indirim konusunda daha net belirsiz olduğu görüntüsü sonucunu verirken, satmak isteyen yatırımcının ise bu yüksek faiz ortamından faydalanmak isteyip de çok da aslında satmaya iştahlı olup ama çok alıcının bulamadığı bir süreç ya da en azından oradaki sıkı görüşmelerin yaşandığı bir sonucu bize gösteriyor. Hemen diğer grafiğimi alayım ki diğer grafikte de konut fiyatları Nisan ayında aylık bazda yüzde bir buçuk, yıllık bazda ise otuz iki virgül dokuzluk artışı gösteriyor ki özellikle burada yıllık bazdaki artış devam ediyor. Yıllık bazdaki artış devam ediyor ama aylık bazdaki bir buçukluk artış hızında ise bir düşüş olması dikkat çekici. Daha önceki çünkü aylara bakacak olursak özellikle neredeyse iki katı kadar üçlere varan bir artışa işaret etmişti. Bundan yaklaşık iki ay önceki süreçte, üç aylık önceki süreçte bu da aslında şunu bize benimsettiriyordu. E, faiz indirim temasının beslediği bir süreci benimsettiriyordu diyeyim ve hemen Burcu'ya sözü vereyim ben.
Evet, enflasyonun altında artmış olması herhalde burada sevindirici haber mi diye <laughs> düşündüm sen anlatırken, düşünmeden edemedim. Tüketici güvenine baktığımız zaman şimdi bugün rakamlara B H T anketiyle benzer eğilim gösteriyor. Nerelerde benzer eğilim gösteriyor ona değinelim. İlk önce bir tüketici güveninden başlayalım ama Mayıs'ta yükseldi dedik manşet başlıkta. seksen üç nokta dokuz iken Nisan ayında bu ayda yüzde bir nokta bir artışla seksen dört nokta sekiz olarak açıklandı efendim. Hanenin maddi durum endeksi ise Mayıs ayında değişmedi. Bu taraf altmış dokuz nokta bir olarak karşımıza çıktı.
on iki aylık dönemde maddi durum beklentisi Nisan'da seksen dört nokta üç iken bu tarafta yüzde bir nokta ikilik bir artış var. seksen beş nokta üçe yükseldi. Genel ekonomik durum beklentisine baktığımız zaman binde yedi düşüş var seksen iki nokta iki olarak ve gelecek on iki aylık dönemde dayanıklı tüketim mallarına harcama yapar mısınız düşüncesinde ise doksan dokuz nokta üç iken üç nokta üç puan artışla yüz iki buçuğa çıktı. Bu taraf B H T anketiyle özellikle benzer olan kesim diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman burada ekonomiye olan veya tüketicinin güveninin bir miktar artmış olması önemli. Genel ekonomik durum beklentisinde ise herhangi bir değişiklik de beklenmiyor. Yani hane halkı mevcut koşullarla en azından şu anda tüket, e, ekonomiye olan güveni biraz daha e, pekiştirmiş durumda Mayıs ayı içerisinde Nisan'a kıyasla diyelim bu. Çünkü Nisan ayında yaşanan o türbülansın, daha doğrusu Mart sonunda yaşanan türbülansın etkisinin artık Mayıs'a geldiğimizde biraz daha hafiflemiş olacağı düşüncesini buradan, bu sonuçtan çıkartabiliriz. Şöyle bir okuma da yapabiliriz. Tüketim eğilimine baktığımız zaman ama bu biraz hızlanmış olduğunu takip ediyoruz. İnsanların satın alma davranışını, hane halkının satın alma davranışının B H T anketiyle benzer kısım, örtüşüyor kısım dediğim bu kısmıydı. Biraz daha öne çekildiğini veya bu tarafın biraz daha artmış olduğunu takip ediyoruz. Burada faiz artırım sürecini de takip etmiştik. Az önce Pelin değindi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizini gecelik borç verme faizine yakınlaştırdığını, yani daha doğrusu bir ayarlama yaptığını takip etmiştik. Belki bu biraz da fa- yüksek faizin ya da faizi artırılmadan önceki satın alma davranışlarının etkisi olarak da açıklanabilir. E, yine de şu durumda da ya da faizlerin daha sonrasında düşmeyeceği beklentisiyle tekrar insanları satın alma davranışına yöneltebilir. Dolayısıyla en azından bu kısmın çok trendin aşağı gelmediği bir aslında anket dönemini daha takip ettik diyelim ve diğer grafiğime geçeyim. Sonra üzerine tekrar konuşuruz. Kısa vadeli borç istatistiklerine baktığımız zaman Mart ayında yükseldiğini takip ediyoruz. Burada vadesine bir yıldan az kalan dış, dış borç stoğunu takip ediyoruz. Önemli kısım e, burası. Şimdi iki bin yirmide dip yapmıştı bu. Daha sonrasında iki bin yirmi sonrasında, pandemi sonrasında artarak devam etmişti. Şimdi şu tarafta aslında ikili tepe yaptığımız dediğimiz tarafta iki yüz elli milyar dolara kadar neredeyse çıkmış. Şimdi düşüş trendine girdi. En son noktada da yatay seyrettiğini takip ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi beş itibariyle iki yüz yirmi dört nokta sekiz milyar dolar açık, olarak açıklandı. Şimdi bu, bu kısmı baktığımız zaman yani e, bankaların ve özel sektörün yurt dışı borçlarını, iştirakleri olan borçlarını çıkarttığımız zaman borç stoğunun yaklaşık olarak iki yüz beş buçuk milyar dolar civarında yine olduğunu takip ediyoruz. Önümüzdeki dönemde ise bu tarafın Şubat iki bin yirmi beş yılı itibariyle bir yıl süreçteki Türkiye'nin dış finansman ihtiyacının ise iki yüz otuz milyar dolar civarında olduğu tabii takip ediliyor diyelim. Şimdi Mart'ta yükselmiş olmasını ifade ediyor. Bu aslında az önce de konuştuk. Türbülans etkisiyle bir miktar daha aslında yükselmiş olduğunu takip ediyor. Döviz ihtiyacı, dolar ihtiyacı ve dış borcu aslına bakarsanız kısa vadeli ve özel sektörden de aslında biraz da kamudan da kaynaklandığını yine, yine Bu noktada söylemek mümkün. Yine de en azından trend olarak işlemek lazım, bakmak lazım. Şuradaki yükselişten sonra aşağı gelmiş olması, aylık artışlar olsa da bir trendde gidiyor olması, yani yıl başından bu yana en azından yatay diyebileceğimiz bir trende giriyor olması ise hem sıkı para politikasının etkisi olarak okunabilir, hem de o ilk şoku atlattıktan sonra biraz daha yataylaşma göstergesi olarak okunabilir. Tabii ki dikkat edilmesi gereken biraz daha kırılgan bir veri aslında Türkiye'nin dış borç stoğu, ama en azından şu anda işte mesela cari açığında gayri safi yurt içi hasılaya olduğunu oranını düşündüğümüz zaman bu kısımda genel borç resmine baktığımız zaman yönetilebilir olduğunu söylemek de herhalde mümkün olur diye düşünüyorum Pelin.
Peki bakalım bundan sonraki süreçte neye işaret edecek? Evet, belirsiz e, ortam devam ediyor küresel açısından da faizler nezdinde de özellikle bu hafta Fatih Karahan'a odaklanan iç piyasada söz konusu olacak. Bakalım, heyecanlı bir haftayı başlattık efendim. Programı noktalıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.